Günaydın. Gerçekten çok stresliyim. Şimdi size bugünkü planımdan bahsedeyim. Günün yarısı bitti zaten. Saat iki buçuk. Şimdi ben işte bir derse, e, derslere girdim. Birazcık matematik çalıştım. Şimdi de meyveli yoğurt yiyorum. Hı. Hı. Ondan sonra spora gideceğiz şimdi. Hazırlanıp sonra gelince tekrar ders çalışmaya devam edeceğim. Size ay bir dakika. Ay size şimdi bir şey demek istiyorum. Ben e, Mat yüz bir dersimde sadece A Y T matematik gibi sanıyordum. Ama birkaç tane farklı bir şey varmış ve ben bazı derslere gire- girmedim. Giremedim demeyeyim yani, girmedim. Öyle olarak düşündüğüm için o vaktimi başka sınavlara çalışmak için falan harcamıştım ama sadece öyle değilmiş. Ve şu an anlamaya çalışıyorum. Ama tam olarak, tam olarak anlayamıyorum da. Çünkü sınav konularının nereye kadar olduğundan da emin değilim. Şu an bunları toparlamaya çalışıyorum. Ders çalışacağım işte. Bunlara bakacağım tekrar. Of. Ve hayatımın düzeni birden çok değişti. Ben kendim de buna şaşkınım böyle. Bu yapmak istediğim ama yapamadığım bir şeydi. Şu an umarım böyle devam edebilirim. Sadece şu an dersler konusundaki stresim çok fazla. Onu birazcık daha kontrol etmeye çalışıyorum. Çünkü yani bir şey yapmaya atıyorum. O sınav günü gelene kadar çok fazla e, aşırı ihtiyacım olmasa bile her türlü hani çalışmaya aşırı ihtiyacım olmasa bile onun stresi, yeteri kadar çalışmış olsam bile demek istiyorum ihtiyacım olması derken. Ama onun stresi her türlü üstümde, her saniye onunla alakalı bir şey yapmam gerekiyormuş gibi bir şey yük var üstümde. Ama yani bu da böyle bir şey değil sonuçta. Başka şeyler, kendime vakit ayırarak bir şeyler yapmam da gerektiğini farkındayım ki bu da normal bir şey yani. Bunda olması gereken bir şey olduğunu da farkındayım ama bunu kontrol edemiyorum yine de. Bu biraz tuhaf bir döngü bence. Ama bence bunu herkes yaşıyordur yani. Neyse şimdi şu sınavla alakalı bir şeyleri anlayayım. Çalışmaya devam edeyim. Sizi öpüyorum. Bir şey soracağım. Bu sadece bende mi var yoksa siz de şu burun yıkama şeyleriyle düzenli olarak burnunuzu yıkıyor musunuz? Ben hep burnumu yıkıyorum. Bu benim birazcık şey, alerjik bünyem var. Hep ilaç kullanıyorum zaten düzenli olarak alerji için. Ve çok fazla sinirlerim de oluyor. O yüzden ben bunu kullanıyordum. Ve şu an bu bende bağımlılık yaptı. Mesela bunu birkaç günde bir yapmadan uyuyamıyorum. İçim açılmış hissediyorum. Yapmıyorsanız da yapın bu arada. Sağlıklı bir şey diyebilirim. Güzel bir şey. Böyle sıkıyorsunuz, buradan çıkıyor. Çok komik.
Aynen. Şimdi, şimdi ben gece de uyuyamadım bu arada. En son herhalde altıya geliyordu saat ama ama sabah onda uyandım. Ve nedense hıçkırık tuttu böyle. Neyse, o bağımsız. Nedense çok dinç uyandım. Şu an böyle durduğuma bakmayın. Uyanma anından anladım ben kendimi. Şimdi quizim bir buçuk saat sonra, ben o bir buçuk saat içinde ders çalışacağım. Bir detay daha geçmek istiyorum size. Mutlu olduğum bir şey olduğu için bunu söylemek istiyorum. Kendime bilgisayar aldım. Defa tamamen kendi biriktirdiğim parayla böyle bir şey yaptım. Çok mutluyum. Bu kadar. Geçebiliriz, devam edebiliriz. Şimdi ders çalışıyoruz. Şöyle. Ay şimdi biz spora gideceğiz. Saçlarımı ördüm. Kaşlarımı alıyorum. Cımbızımı evde unuttum. Benim de böyle bir tane kaş kitim varmış. Bu cımbızı da bunun içinden buldum. Bunun içinde kaş sabitleme şeyi varmış. Sabun gibi bir şey var ya. Sabun değil de sabunla yapılan şeyin işlem işlemi yapabileceğim bir şey varmış. Onu yapacağım şimdi ama durun bekle. Önce kaşlarımı alayım. Şimdi şöyle bir fırçası var içinde. Bunu şimdi buna mı sürmeliyim ben? Yapıyorum valla öyle. Bu sabun gibi bir şey sürdüm ben bunu, tamam mı? Şimdi kaşıma sürüyorum. Ama mesela bakın, bence oldu böyle. Bunu şu an bunu sabitlemiş mi olması lazım? Benim çok böyle gür bence. Gür derken kötü bir anlamda gürlükten bahsediyorum ama çok fazlalar. Ve çok kesmişim burayı, ne yapmıştım neyse. O yüzden ben kaşımı doldurduğum zaman oluşan görüntüyü hiç beğenmiyorum. Zaten yeteri kadar koyular yani. Ve yoğun. Sık böyle, anladınız mı? Gür yani, evet gür demek o. Ama bence bu kadar gür olması da güzel değil yani. Bilmiyorum. Oldu herhalde. Şurada bir boşluk, bir şekiller, eksiklik. Ben kaşımı fazla kesmişim burada. Neyse. Bu şekilde. Clinique Black Honey. Hiç beğenmedim ben bunu bu arada. Hiç beğenmedim demeyeyim de.
Yani ilk defa bir makyaj malzemesine para verdim. Öncelikle şimdi bunun kokusu. Şimdi ben bir şey bu kadar para veriyorsam bari güzel kokusun. Bu bizim vazelinle yaptığımız lip balmlar gibi kokuyor. Ve onun içindeki şeyleri güzel ama paketi de çok kalitesiz bence. Yani böyle şu an bilmiyorum yani. Yani bir de ben zaten hani dudağına hiçbir şey yakışmayan bir insan olarak rengi konusunda bir yorum yapmayacağım. Rengi falan güzel ama benim dudağım olmadığı için göremiyorum. <laughs> Gel bir kombinini göster. Ne kokuyorsun yine, vanilya falan kokuyorsun. Ben üstümü değiştireceğim. Otur da konuş biraz.
Ben konuşmayı sevmiyorum.
Şimdi size son fit check, yap fit check yapıyoruz. Gel Tuna. Ama altımızı bir dakika. Ay.
Dur. Ne yaptın?
Şu ışığı sen kapat. Bu şekilde olduk. Arkadaşlar şu an fark ettim. Michelin lastiğine benzemişim. <laughs> Şimdi saat kaç bakıyorum? Saat on. Tuna uyuyor. Ay, şimdi saat on. Tuna odamda uyuduğu için konuşmak için buraya gelmem gerekti. Zaten benim derse oturmam sekizi falan bulmuştu. İşte spordan sonra yemek yedik, duş falan filan derken çok zaman geçti. Ee, şimdi yarınki sınavlarıma çalıştım. Yani dün falan da çalışmıştım zaten. Bugün tekrar baktım. Bir de perşembe günü de sınavım var. Perşembe günküne çalışıyorum şimdi. İki tane slaytını yapmam gerekiyordu. Bir tanesi bitti. Yani iki haftanın dersini çalışmam gerekiyordu. İşte birini yaptım. Biri kaldı sadece. Onu da yapacağım. Öyle işte ya. Çok yoruldum gerçekten ama. Bir buçuk saat boyunca ben burada ders çalıştım. İki saat falan. Ve Tuna uyudu yanımda, tamam mı? <laughs> Tuna'yı göstereceğim. Tuna hala burada uyuyor. Ve ben e, bu süreçte yarınki sınavlarıma ve ondan sonraki günkü sınavlarıma çalışmaya başladım. Ondan sonra birazcık vakit geçirdik. Şimdi ben tekrar ders çalışmaya başladım ve Tuna <laughs> tekrar uyumaya başladı. Ve Tuna, dün akşam biz altı gibi yattık. Ben onda uyandım. Tuna ikide. Tuna üstüne iki saat daha uyudu. Ve bu sırada işte ben de çalışıyorum. Ve ben gerçekten şimdi hocalar e, kitaplardaki bilgileri işte böyle özetleyip slide yapıyorlar. Ve hani gerçekten zaman harcıyorlar. Bunu anlıyorum ve saygı duyulacak bir şey. Ama slaytlar o kadar karışık ki ben slaytları anlamıyorum. Yani ben bu slaytı anlamaya çalışırken ben durumdan kopuyorum. Çünkü çok karışık yani ve çok böyle göz alıcı renkler içeriyor falan.
Derde bak.
Gerçekten kafam çok karışıyor. Zaten hani Hiçbir şey bilmiyorum bu konu hakkında. Yani bu konu derken hani yeni başladığım için demek demek istiyorum bunu. Yeni başladığım için söylüyorum bunu. Yani konu hakkında derken derslere katılmakla falan alakalı değil. Ve bir şeyler var ve bir şeyler şu an baktığım tabloda, tam olarak baktığım tabloda bir şeyler bir şeylere bağlanıyor ama ben ne bağlama noktasını ne bağlanan noktasını ne de nasıl bağlandığını anlamıyorum, anladınız mı? Ve direkt oraya yazılmış bunlar. Her şey çok, bir şey anlatırken bir sonraki saat bambaşka bir terime geçiyor. Ama bu aynı konunun terimleri değil. Farklı bir konuya geçiyor diyeyim size. Ama ben o da, daha diğer konunun devamını bekliyorum ama çıkmıyor, anladınız mı? Kafam karışıyor. Bunun daha detaylı bir açıklaması yok mu? Her şey bu kadar basit mi yani? Ben bende mi sıkıntı var? Neyse artık ya, bakacağız. Güzel yazdım ama. Bakın. Görüyor musunuz siz? İnci gibi yazdım ama. Yani yazım çok güzel değil ama işte inci gibi. Görünmediği için. Hadi. Ben yazmaya devam ediyorum. Maske yapacağız şimdi. Her yerim tutuk. Kıt kıt ediyor. Bakın.
Ben de iki tane.
Bir dakika kıtlıyorum.
Bunun hangisini yok?
Bunun önce yüzümüzü yıkayalım. Dedikodu yapabiliyor muyum?
Nerede be? Agresifleşti.
Ben burnumu yıkayacağım şimdi. Birazcık iğrenç görüntüleri, iğrenç anlar yaşanacak. Çok bakma.
Merhaba. Merhaba. Yüzüm çok şiş, çok uyudum.
Uyuma. Şimdi arkadaşlar kil maskesi yapacağız. Kirpime bulaştı arkadaşlar. Ayaklarıma bakın.
Ne yapayım?
Ağzına kırma bir gün bak gerçekten bir gün. Tuna yatağında, yatağının bir ucunda kıyafetler varken diğer ucunda uyuyabiliyor.
Bırakamaz seni.
Ben hayatta yatağımda başka bir şey varken yatakta yatamıyorum.
Çünkü ben tabutta uyur gibi böyle <laughs> çok bir hareket etmiyorum. Görmedin mi bak mesela uyudum kaç saattir ya.
Tuna elli kere döndün uyandın diye heyecanlandım. Şimdi yüzümüz kuruduktan sonra geleceğiz. Gerçekten ben gece tuvalete kalkıp düşünsene, ben tuvalete kalkıyorum, tuvalete böyle bir şey çıkıyor.
Aa!
<laughs> Ne kadar falan olmadı. Tuna lütfen gel.
Bir daha söyle. Ben odamda getireyim.
Senin toniğin var mı? Var, sever misin tonik falan? Gitmedi bu da ya. Vallahi bir akşam yüzümüzü huzurlu yıkatmıyor. Yanımızda uyuyor. Bir peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Böyle şeyler bak ben denedim. Böyle odanıza arkadaş almayın. Benden size tavsiye. Benden size tavsiye gerçekten yani. Merhaba.
Merhaba. Sürecek misin bundan? Kendim kendim söyleyeyim. Nemlendiricimi getireyim.
Bak ona bakın ya.
Şimdi saat iki gibi oldu. Biz yatacağız. O yüzden şey, yarın da zaten sınavım var ve spora gideceğim. Sonra eve döneceğim. O yüzden yarın çok çekecek bir şeyim olmayacak. Bir de sınavdan sonra moralim bozulursa sizin de moralinizi bozmak istemiyorum. O yüzden ben bu videoyu burada bitireyim. Görüşürüz.